DANİ İS COMING'den de merhaba arkadaşlar, ben Mete arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi soru cevap videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Son günlerde soru cevapta like'lar 7 like buldu. Ben de soru cevap videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. 7 like bulduğu için çektim ve sizden yine bu soru cevap serisini bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu anda video izleyen sen. Sana diyorum hocam. DANİ İS COMING'e kanalıma abone olup bildirimleri açarsan çok mutlu olurum. 5. İlk başta Yiğit başta demiş ki en büyük yalanını söyle. Şimdi en büyük yalan olarak bilmiyorum. Vallahi gerçekten bilmiyorum. Var mıdır yok mudur? Vardır da bilmiyorum yani. Tabii aklıma gelmedi şu an. Aklıma biriktirseydim size söylerdim. Arkadaşlar Erik Daniel demiş ki annene hiç küfür etme mi? Hayır. Legend yani hashtag RPG, hashtag diyorum pardon. Parantez içinde RPK. O da arkadaşlar RPG Steam'de adı RPK yazdım ben, onun için RPG dedim. Kaç liraya server kurdunuz? Arkadaşlar kaç liraya server kurduk? 35 liraya server kurduk ama sizden böyle faiz mi istiyor? Yani faiz midir nedir bu anlamadım ama 45 liraya oluyor yani. 35 lira veriyorsun ama çok karışık yani. Arkadaşlar açtığım CS Center'dandı. It's High Now demiş ki arkadaşlar tahminince kanal ne zaman 1000 abone olur? Yıl, ay veya gün açısından. Şimdi gün söylemem, ay söylemem, yıl. Ya da ay söyleyeyim. Şu an kaç? 200, 209, 210 desen. Vallahi bilmiyorum ki abi. Bir yıl olarak diyeyim. Bir böyle, bak böyle giderse, bu tempoda giderse bir yıl, bir yıl veya bir yıl olabilir veya ya da 1,5 olabilir, bilmiyorum. Çünkü yavaş gidiliyor ama niye de gidiliyor yani. Evet diyelim. Şimdi Setras demiş ki iki tane soru sormuş. Demiş ki kanalımda kaç video var? Laf mı ediyorsun bana? Hemen bakalım. Ayıp ediyorsun kardeşim. Arkadaşlar bu arada şuradaki CSGO resimleri kaldırdım abi. Çok kötü gerçekten, çok moralim bozuyordu yani. Onun yerine düz bir mavi mükemmel şey. Evet. YouTube'umuzu açıyoruz.
Evet. İnternette biraz şey olduğu için biraz şey oluyor. Anca çalıyor. Şuradan bir hemen şuradan bir ne yazıyoruz? DANİ is coming yazıyoruz değil mi? Evet. 156 video arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 9942 görüntüleme, 156 video. Tabi arkadaşlar daha çok video var ama ben bayağısını silmiştim izlenmediği için. Onu da size söyleyeyim ve buraya burada kapatıyoruz. Geliyoruz buraya. Diyoruz ki burada ne demişler? Setrus dedik, evet. Kanala hiç bot dedim mi? Şimdi arkadaşlar son günlerde benim yorumlarımda gündeme gelen bot olayı. Şimdi ben daha affedersiniz bot atmayı bilmiyorum. Ya siz ne diyorsunuz yani, bot atmayı bilmiyorum. Öğrenebilirim ama atmıyorum. Kendim onun için diyorlar ki 209 abone 40 45 50 izleniyor. İşte ben de bunun için sizin için çekiyorum videolar. Yani izlensin, güzel videolar olsun diye çekiyorum. Ama yine 200'ü falan geçmiyor izlenmeler yani. Popüler bir videom var. 600 ne 600 pardon. 400 falan izlenmiş. Gerçekten. Yani böyle ben ilerletemiyorum yani, çekiyorum çekiyorum ilerletemiyorum. Kendim de bot gibi görüyorum ben çünkü bana da böyle şöyle bir kanala bana bakılsa ben de bot derdim bu kanala. Ama gerçekten botluk alakası diye bir şey yok. Yani bot yazan gitsin kanaldan abi. Gerçekten botluk alakası bile yok. Mesela hala yapın abi bu çocuk beni güldürüyor. <laughs> Nasılsın demiş. Bu yazıyı gördüm kötü oldum diyelim. Ve empati 4 tane yağdırdı arkadaşlar. Hobilerin neler? Şimdi hobiler sevdiğim etkinlikler. Öyle bir şey olmuş aslında. Onun için arkadaşlar futbol oynamak, bilgisayar oynamak, top oynamak, her şey var diyelim. Fobiler neler? Fobiler de sevmediğin şeyler midir ya? Neydi? İşte öyle bir şey. Fobilerde hobiler, fobiler olduğuna göre sevmediğim şeyler. Sevmediğim şeyler de basketbol oynamak, voleybol oynamak falan. Onları sevmem. Diğer başka ders yapmak severim onları ama başka şeyleri sevmem işte, değişikleri. Diyelim. Empati, facecam'li videolar gelecek mi? Tabii ben bunu hala düşünüyorum ama bilmiyorum ki ya. Gerçekten kararını veremedim onu. Bilmiyorum diyelim, onu geçelim. Bir günlük yaptığın şeyleri vlog olarak çekecek misin? Arkadaşlar bunu istiyorum. Belki gelir belki gelmez. Onu tam kesinleştirmiyorum ama vlog kanalım arkadaşlar. DANİ İS COMEBACK Vlog. Kolay bir. Zaten DANİ İS COMEBACK yazdığınızda onun altında hemen DANİ İS COMEBACK Vlog yazıyor. Ona da abone olmayı unutmayın diyelim ve bitti, evet. Bitti arkadaşlar ve şu an Bir şey oldu. Onu da hemen onu size söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bizim DANİ'NİN PUDİNGİ diye bir serverımız vardı. Bilenler bilir. Cumartesi günleri falan full olurdu server. Hatırlıyorum onları. Arkadaşlar o server geri dönüyor. Bir daha açılacak. Arkadaşlar şu gün önümüzdeki günler içinde Halley'e bana haber verecek. Onunla birlikte açacağız. Gelmeyi unutmayın. Server'ın IP'sini vereceğim. Şimdi veremem. Onunla birlikte server açacağız. Bunu size söyleyeyim. Artı Halley şöyle bir ses iyilik yaptı. Halley dedi ki ben sana söylüyorum dedi. Bunlara izleyenleri söyle dedi. Yorumlara neydi bir dakika lan? Yorumlara ne yazacaklardı? Neyse ben söyleyeyim. Yorumlara serverda slot olmak istiyorum yazsınlar diyorum. Arkadaşlar yorumlara serverda slot olmak istiyorum yazın. Bak şöyle. Serverda slot olmak istiyorum yazın. Bunu yazan ilk 5 kişiye Halley Master Slot verecek abi. Master Slot. Serverda Master Slot verecek, haberiniz olsun. Bunu yazan ilk 5 kişiye ben Halley'e söyleyeceğim. O da server açıldığında onlara Master Slot verecektir. Bunu size söyleyeyim. Şunu yazmanız yeterli. Büyük küçük fark etmez. İlk 5 kişi işte. Tamam mı? Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videoya 20 like bekliyorum. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar NATO'dan ölmemiş gördüğünüz gibi. Tespitler yaptım. Kendinize bakın. Bay bay.